Fen bilimleri dersinde hangi kaynakları kullanacağını bilemiyor musun? Bu videoda seviyene uygun fen bilimleri kaynaklarını kolaydan zora doğru derledim. Temel atmak isteyen öğrenciler için de L G S'de derece hedefleyen öğrenciler için de kaynaklarım var. O zaman hadi başlayalım. Herkese merhabalar. Ben Asya. L G S iki bin yirmi beş derece öğrencisiyim. Bu videoda kolaydan zora doğru gerçekten işe yarayan fen bilimleri kaynaklarını sizler için sıraladım. Hangi seviyede olursanız olun bu videoda kendinize uygun kaynağı bulacaksınız. O zaman hadi başlayalım. İlk kaynaklarımız kolay seviye kaynaklar. Bu kaynakları sıfır yedi net arasındaysanız çözmeniz gerekiyor. Eğer fen bilimleri netleriniz sıfır yedi net arasındaysa muhtemelen bilgi eksikliğiniz var. Ve size bu bilgi eksikliğinizi kapatmakta yardımcı olacak kaynaklardan bir tanesi bu. Fenomen Kök Soru Bankası. Kazanım sorularıyla sizlerin konudaki bilgi eksikliklerinizi kapatmanıza yardımcı olan bir kaynak. Şunu söylemeliyim, ben bu kaynağı çok severek kullanmıştım ve ne zaman yeni bir konuya geçsek ilk önce bu kaynaktan çözmüştüm ve konuyu pekiştirmiştim. sıfır yedi net arasındaki kişilerin bilgi eksikliklerini tamamlaması için gerçekten güzel bir kaynak. Aşırı derecede kolay olarak nitelendiremesem de ben Çanta Yayınları'nın etkinlikli soru bankasını da çok beğenmiştim. Her yeni konuda ilk önce etkinlikleri, daha sonrasında kazanım soruları, daha sonrasında geçiş soruları ve en sonunda da yeni nesil soruları vardı. Gerçekten kendimizi geliştirmek için çok güzel bir kaynak olduğunu söyleyebilirim. Eğer bir konuyu anladıysanız ama henüz zor seviye sorular için hazır değilseniz gerçekten bu kaynak sizleri zor seviye sorulara hazırlıyor. Evet, ilk başlarda sizlere biraz zor gelebilir ama alıştığınızda gerçekten sizleri geliştirmeye yönelik bir kitap. Şimdi sekiz on beş net arası orta seviye kaynaklara gelelim. Eğer bu seviyedeyseniz birazcık kendinizi zorlayarak gerçekten çok güzel netlere çıkabilirsiniz. Bu konuda Fenomen A Soru Bankası sizlere yardımcı olacaktır. Bana bu kaynağı öğretmenim tavsiye etmişti. İçinde gerçekten alışılmamış tarzda farklı kalıplarda sorular vardı. Bu da benim farklı soru tiplerime de alışmama katkı sağlamıştı. Bu kaynağın da ilk önce kazanım soruları, daha sonra geçiş soruları, daha sonra da yeni nesil soruları var. Peki neden kolay seviyeye değil de orta seviyeye koydum bu kaynağı? Çünkü bu kaynağın orta seviye ve yeni nesil soruları biraz daha zorlayıcı. sekiz on dört net arası için bir kaynağım daha var. O da Okyanus Classmate Soru Bankası. İlk önce gerçekten çok basit kazanım soruları, daha sonrasında geçiş soruları ve yine yeni nesil soruları var.
En başındaysa çok özet bir konu anlatımı var. Ben bu kaynağı da çok severek kullanmıştım. Çünkü beni gerçekten zor sorulara hazırlamıştı. sekiz on dört net arasındaki kişileri zora alıştırmak için güzel kaynaklar. Şimdi artık hazırsanız on beş net ve üstünü gerçekten on dokuz yirmi netlere çıkaracak zor seviye kaynaklarla geliyorum. Eğer matematik kaynak önerileri videomu izlediyseniz bu kaynakların yayını hakkında ufak bir fikriniz olabilir. Evet, bunlar Sinan Kuzucu yayınları. Sinan Kuzucu'nun Fen Bilimleri Soru Bankası ve ayrıca Sinan Kuzucu'nun birinci doz ve ikinci doz sarmal denemeleri. Ben bunların hepsini severek çözdüm. Gerçekten zor yeni nesil soruları vardı. Benim bu kaynakları severek çözmemin ardındaki bir sebepse gerçekten çok soru tutturmaları. Denemelerde olsun, L G S'de olsun gerçekten soru tutturduklarına şahitlik ettim. L G S'deki bir soru gerçekten Sinan Kuzucu'daki bir sorunun benzeriydi. Ama abartı seviyede zor soruları da yok değil. Ama ben genel olarak Sinan Kuzucu'nun fen soru bankasını ve sarmal denemelerini beğenmiştim. Sarmal denemeleri daha çok seviyordum. Çünkü sarmal denemeleri çözerken birden fazla konudan soru çözebiliyorduk. Ancak Sinan Kuzucu'nun soru bankasındaysa hangi konudan çözüyorsanız sadece o konunun soruları vardı. Bu soru bankaları gerçekten artık yeni nesilde de son seviyeler. Ve bu soru bankalarının amacı sizleri zora alıştırmak. Çünkü zora alışırsak kolayı zaten yaparız. Sizleri artık on dokuz yirmi netlere çıkaracak soru bankaları bunlar. Bu soru bankaları gerçekten bana en çok yardımcı olan kaynaklardan bir tanesi. Ve eğer artık on beş netin üzerine çıktıysanız ve hedefiniz on dokuz yirmi netlerse gerçekten almanız gereken kaynaklar. Evet, benim sekizinci sınıfta kullandığım ve sizlere de tavsiye edebileceğim kaynaklar bu şekildeydi. Umarım bu kaynak önerileri sizlerin işine yarar. Ancak şunu da unutmayın ki önemli olan sadece kaynaklar değil, düzenli çalışma ve planlama. Eğer bunları yapabilirseniz başarmışsınızdır. Eğer başka dersler için de kaynak önerileri isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atarak bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, motivasyonunuzu yüksek tutun ve şunu unutmayın. Siz de başarabilirsiniz. Görüşmek üzere.